Merhabalar. Güzel bir yolculuğa yeniden başladım. Bugün Mustafa ile beraberiz. Manavgat'a doğru ani hızlı bir plan yaptık. O planı uygulayacağız. Özellikle buradan çekmek istedim. Gölbaşı Restoran'dan burada geçen gün 3 günlük bir geziye başlamıştım ben. Yeniden tam bu görüntüden çekmek istedim. Şimdi Manavgat Şelalesi'ndeyim. Görüyorsunuz güzel bir görüntü. Üçüncü şelalemiz oluyor. Düden ve Kurşunlu Şelalesi'ni gezdik. Şimdi de burayı geziyorum. Çok güzel. Hava da güzel. Yollar biraz kalabalıktı tatilden dolayı ama çok da önemli değil. Gelip buranın da tadını çıkarıp şelaleler turunu noktalamış bulunmaktayız. Evet dostum, şelaleler turumuzun Sonunu yapmış bulunmaktayız. Şu anda Manavgat Şelalesi'nde havanın sıcaklığını almak için sade sodamızı yudumluyoruz. Tabi biraz da çay bardağı eksikliği varmış da o yüzden <laughs> çay içemedik ama çayı da içeceğim yani burada. <laughs> Şelaleler turumuzun sonu. Neyi yaptık? Düden Şelalesi, Kurşunlu Şelalesi. Yörenin bilindik, tanındık şelalelerinden birisi de Manavgat Şelalesi'ydi. Oranın da turunu yapıyoruz şu anda. Acil verilmiş bir karardı bugün. Hızlı bir çıkış yaptık zaten Antalya'dan bir plan yoktu. Öğlene doğru bir hızlı bir plan yapıp buraya gelme kararı aldık. Çok güzel bir yer. Zaten daha önce de gelmiştim. Bir iki değişiklik var. Daha güzel olmuş. Şöyle arkada şelaleyi de göstereyim size istiyorsanız. Onun haricinde söylenecek bir şey yok. Küçük bir yer zaten burası. Giriş 5 lira. Onun haricinde dediğim gibi güzel, sevimli bir yer. Manavgat'ın hafif dışına doğru sanırım burası. Suyun serinliği de geliyor, da çok güzel bir şey. Söylenecek bir şey yok. Turum yani Mustafa ile beraber yaptığımız turun sonu. Artı Mustafa'nın da kamerası geldi. Onunla çekimler yapıyor. Şimdi son yorumları ondan da alayım. Turumuzu kapatayım. Biraz çekim yapmıştık zaten. Mustafa, ne düşünüyorsun?
Valla gayet güzel, eğlenceli bir yolculuktu. Şu anda şelaleye ulaştık zaten. Gayet güzel bir ortam var burada. Su seviyesi çok iyi. Ortam çok güzel, yemyeşil zaten. Çok güzel bir ortam yani, denecek bir şey yok.
Al konuş.
Hani ne diyelim, ne desek.
Konuş ya, istediğini söyle.
Kameram da geldi dediği gibi.
Şelaleler turu bitti. Ne diyorsun şimdi? En yakın şelale neresi var?
Şimdi en yakın Erzurum'da Tortum Şelalesi var.
Evet, plan yapıldı. <laughs>
Bir dahakine oraya gidelim diyoruz inşallah. Çünkü en son hatırlıyorsan Düden Şelalesi'nde konuşmuştuk.
Evet.
Sıradaki durağımız Manavgat demiştik. Manavgat hedefimizi gerçekleştirdiğimize göre artık sıradaki hedefimiz Erzurum Tortum Şelalesi.
Ama şunu da belirtelim.
Evet.
Çok ani bir gezi oldu. Hani arkadaşlar lütfen darılıp kırılmasınlar. Çok hızlı bir plan yaptığımız için mecburen aniden hızlı çıkmamız gerekti. O yüzden kimse darılmasın yani biz buraya geldiğimiz için. Bunu da belirtelim yani.
Evet.
Birazdan da zaten çıkış yapacağız hava kararmadan.
Kimseye haber veremedik.
Evet, haber veremedik.
Saat 12.30'da 12.30 1 gibi çıktık zaten Isparta'dan.
12.30 1 gibiydi zaten.
O yüzden evet, zaten 11 gibi karar verdik.
Zaten 11'de karar verdik herhalde.
Hemen giyindik çıktık falan derken 12-12.30 oldu. O yüzden dediği gibi biraz aceleye geldi. Ama inşallah arkadaşlarla da tekrar geliriz zaten.
Evet. Yine gelinebilir.
O konuda bir problem yok. Biz her hafta sonu bir yerlere gidiyoruz. <laughs> O yüzden evet.
Başka bir tur yapmamız lazım şimdi. Daha kapsamlı değişik.
Bir dahaki sefere olursa inşallah Hem Manavgat'ı gezeriz hem işte şelaleye geliriz. Daha sonra buradan gidilebilecek neresi var? Yakın Side mi var?
Side olabilir. Aslında bugün de gidilebilir de Side'ye bir bakmamız lazım.
Evet, Side'ye geçebiliriz.
Ne kadar uzak. Olursa bir gidelim oraya da.
O şekilde bir planlama yapabiliriz. Evet. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Biz gayet eğleniyoruz. Yolculuğun tadına vardık zaten. Su sesi de çok güzel bu arada. Ortam da çok güzel. Memnunuz. Her şey mükemmel.
İzleyen, izlemeyen, izleyip buralara gelmek isteyen herkese çok teşekkür ederiz ama havanın, bu güzel havaların değerini bilen dışarı çıkın, gezin, tozun, eğlenin. Daha önce söylediğim gibi güzel anlar biriktirin. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Side Antik Kenti'ndeyim. Bir tarafta işte deniz, bir tarafta antik bir kent var burada. Keyifli bir yolculuktu. Kapanışı da böyle güzel bir ortamdan yapayım dedim. Arkadaki manzara güzel çıkıyordur inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki motovlogda. Hoşça kalın.